Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün mukbang yapacağız. Soru cevap. Evet Buse'cim, ilk kim başlasın?
İlk ben başlayacağım.
Tamam.
Tamam.
Başla.
Bir. En sevdiğin, ay en sevmediğin YouTuber.
Sevmedim.
Evet.
Buse, bu soruyu niye soruyorsun? Hepsini seviyorum ama kimi sevmiyorum?
Başak Karaman.
Yok, Başak Karahan'ı sevmiyorum. Başak Karahan'ın videolarını izlemem. Deli mi neyi çok severim. Evet. Neyi sevmem? Neyi sevmem?
Hadi ye. Öyle yapılmıyor mu? Ha, söyle.
Benim sevmediğim YouTuber yok. Var.
Ne?
Ben.
De ya. Tamam, sen sor.
En sevdiğin YouTuber.
Delimine.
Evet, Deli Mine daha iyi. Değil mi Buse?
Hı hı.
Şimdi sende sıra Buse'cim.
En sevdiğin ders.
En sevdiğim.
Hı.
Tabii ki de İnkılap. Tarihi çok severim.
Tamam. Bana sor.
Beni seviyor musun?
Bir dakika. Gıcık olmadığın zaman.
<laughs> Aynen öyle. Tamam, ben de sıra. Büyüdüğünde ne olacaksın? Mesleğin ne olacak?
Ya bilmem.
Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldık. Nerede kalmıştık Buse biz?
Sen bana büyüyünce ne olacağımı sordun.
Büyüdüğünde ne olacaksın? Evet. Yüzün gözüksün şöyle gel.
Ne olmak istiyorum? Yani doktor da olmak istiyorum ama bence imkansız bir şey. O yüzden polis olmak istiyorum.
Ben de. Neyse. Şimdi sende sıra bakayım.
Tamam. En büyük hayalin.
Söyleyeyim mi?
YouTuber olmak en büyük hayalim.
Sen bana sor.
Büyüdüğünde nerede yaşayacaksın Buse'ciğim?
Antalya. Ay ay ay, şey İzmir.
Bilmiyorum. Şimdi sen de sıra Buse'ciğim. Gelsene.
Beni sevmiyor musun?
Bu ne şimdi? Hacı bu ne biçim soruydu hacı?
Sen öyle.
Bu ne şimdi ya? Beni neydi soru?
Beni sevmiyor musun?
Gıcık olmadığı zaman seviyor.
Tamam.
Çünkü gıcık olunca kimse kimseyi sevmez. Ama iyi olunca sever. <laughs> Evet Buse'cim. Şimdi bende sıra. En çok sevdiğin yemek 3 tane. En sevdiğin yemek 3 tanesi.
Köfte. En sevdiğim birinci dolma. Köfte bir de esote.
Dolma çünkü biz Tokatlıyız arkadaşlar.
Esote.
Evet şimdi sende sıra Buse.
Bana gıcık oluyor mu?
Evet. Ama
Aynı yere mi koyuyorsun? Ne yapıyorsun?
şey dur.
Sen bana sor.
Neydi? Heh işte kavga etmediğim zaman sana yani kavga etmediğim zaman seviyorum.
Dur, soru neydi unuttum. Bana gıcık oluyor.
Evet ama kavga ettiğim zaman. Şimdi ben de sıra. En çok sevdiğin şey.
Ne olarak?
En çok sevdiğin şey.
Yüzmek.
Başka.
Yemek.
<laughs> Yemek yemek. Tamam. Büyüyünce yapmak istediğin meslek.
Tabii ki de polis, asayiş olmak istiyor. Ya da asker. Şimdi Buse'cim. Arkadaşlar bu arada bugün babamın, babişkomun doğum günü. Burada şu an oturuyor. Baba doğum günü kutlu olsun. Babam pasta aldık. Onu keseceğiz akşam. Arkadaşlar artık kapatalım o zaman. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.